Sakarya'dan herkese merhaba, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber öyle güzel çıtır el açması bir börek hazırladım ki tek tek açmak yok. Akşamdan hazırlayın, sabah pişirin, sıcak sıcak servis edin. Dilerseniz bu tarifi nasıl hazırlamışım, buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Patatesli çıtır böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Şöyle bir çay bardağı yoğurdumuzu ekledim kasemize. Hemen yoğurdumuzu israf etmeyelim. Şöyle bardağımı bir duruladım. Bir su bardağı da sütümüzü ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir yumurta, 2 yemek kaşığı sirkemiz, şöyle bir paket kabartma tozumuz. Malzemelerimizi güzelce çırpalım öncelikle. Patatesli çıtır börek yufka açmayı bilmenize hiç gerek yok. Üçer yufka, üçer yufka açacağız. Harika bir lezzet çıkacak ortaya. Hemen şöyle burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağım var. Sonrasında ilave edeceğim tereyağımı. 5,5 su bardağı unum var burada. Un miktarı farklılık gösterebilir. Yarım bardak eksik, yarım bardak fazla un kullanabilirsiniz. Önemli olan burada hamurumuzun kıvamı. Kesinlikle güzel yufka açmanın sırrı hamurun çok sert olmayacak böreğin hamuru. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Hamurumuzu güzelce toparlayalım. Unumuzu azar azar ilave edeceğiz. Şöyle hamurumuz toparlandıktan sonra hemen 50 gram bir yemek kaşığı tereyağımı da ilave ettim. Hamurumuza güzelce yediriyoruz. Bu hamurun yufkası öyle güzel açılacak ki tek tek de açmayacağız yufkaları. Hamurumuza yedirdikten sonra tereyağını şöyle azar azar unumuzdan ekliyoruz. 3-4 dakika bu şekilde yoğuracağım.
Hamurumuzu 2-3 dakika yoğurdum. Şöyle tezgahıma aldım. Güzel börek, güzel yufka açmanın sırrı kesinlikle hamurunda gizli. Şöyle tezgahımıza aldım. Eğer ki yoğururken hafifçe hamurumuz tezgahta kalıyorsa şu şekilde bakın hafifçe elimize yapıştı. Hemen birazcık un serpiyoruz. Unumuzun ölçüsü farklılık gösterebilir. Yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden, yoğurdumuzun birazcık sulu olması un miktarını artırabilir. Hamurumuz sakız gibi güzel bir kıvam alıncaya kadar bu şekilde yoğuracağız. Bakın asla tezgaha yapışmıyor. Elimize kesinlikle yapışmıyor. Hemen ceviz büyüklüğünde bezeleri yapacağız. Bezelerimizi hazırlayalım. Dinlenmesini beklememize hiç gerek yok. Mayasız bir börek olduğu için hamurumuzu kıvamlı güzel yoğurduysak dinlendirmeye hiç gerek yok. Asla yapışmayan bir hamur. Değerli bacılarım, şöyle 18 tane iri ceviz boyutunda bezelerimi hazırladım. Hiç dinlendirmeye hiç gerek yok. Şöyle hamurumuzun kıvamı harika. Dolu dolu 2 su bardağı unumuzu kaseme ekledim. 2 su bardağı unumun içerisine şöyle 2 yemek kaşığı nişastamı ekledim. Unumla nişastamı iyice harmanlıyorum. Unun içerisine eklemiş olduğumuz nişasta böreklerimizi çıtır çıtır yapacak. Hemen bu karışımla tatlı tabağı büyüklüğünde bezelerimizi açma işlemine geçelim. Şöyle kenara alalım. Tek tek yufka açmayacağız. Üçerli üçerli açacağız yufkamızı. Çok pratik, güzel bir börek çıkacak ortaya şekliyle, lezzetiyle. Tatlı tabağı büyüklüğünde altına üstüne şöyle nişastalı unlu karışımımızdan serpiyoruz.
Bu aşamada alt üst çevirin ki yufkalarınızı iyice kurusun. Altına üstüne güzelce unlu nişastalı karışımımızdan serpelim. Bu aşamada nişastalarımız, yufkalarımız kuruduğu için nişasta yufkaları kurutacak. Üçer yufka açacağımız için kesinlikle birbirine yapışmayacak. Piştiğinde de tel tel ayrılacak. Hemen şöyle 3 tane tatlı tabağı büyüklüğündeki yufkamı açtım. Ara katlarına unlu nişastalı karışımımızdan ekledim. Şöyle kenara kaldırıyorum. Tüm yufkalarımı şöyle tatlı tabağı boyutunda açtım. Açmış olduğumuz yufkalarımızı üçer beze birleştirdim. Ara katlarına nişastalı unlu karışımımızdan ekledim. Şöyle üzerlerine de serelim. 6 tane yufka açacağız. Tek tek yufka açmaktan çok kolay. Üçer yufkayı birden açmak çok kolay ve zamandan çok kazanıyorsunuz. Hemen şöyle üzerine bir poşet yardımıyla kapatıyorum. Kesinlikle üzeri kurumasın. Diğer malzemelerimizi hazırlamaya geçelim. İç harcımızı hemen hazırlama işlemine geçtim. Şöyle 4 adet iri boy patatesimi güzelce haşladım. Haşladıktan sonra rendeledim. Yarım çay bardağı sıvı yağla 2 adet kuru soğanımı ince ince kıydım, kavurdum. Sonrasında bir tatlı kaşığı salça ekledim. Patatesimle birleştirdim. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biber, şöyle yarım çay kaşığı da tuz ekledim. Haşlarken de patatesimize tuz eklemiştim. O yüzden tuzunu az ekledim. Baharatını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Damak tadınıza göre. İç harcımızı iyice karıştıralım. Tüm malzemeler birbirine geçsin. İç harcımız hazır. Hemen burada ara katına sürmek için şöyle 100 gram tereyağımı erittim. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da tereyağımızın üzerine ekledim. Malzemelerimizi hazırladıktan sonra hemen yufkalarımızı açma işlemine geçebiliriz. Hemen bir tanesini alalım. Şöyle nişastalı unlu karışımımızdan altına serpelim. Üzerine de serptikten sonra şöyle merdane yardımıyla 3 yufkamızı aynı anda açalım. Yufka açmayı bilmenize hiç gerek yok. Bir defa bu böreği deneyin. Sonuç kesinlikle çok güzel. Şöyle alt üst çevirerek yufkalarımızın kurumasını sağlayalım. Hemen merdanemizi bırakalım. Kenarlarına birazcık daha un serptikten sonra merdanemize, oklavamıza saralım. Sardıktan sonra yufkamızı bu şekilde açacağız. Şöyle saracağız oklavaya, yan tarafa açacağız. Sürekli yufkayı kendi etrafında döndüreceğiz. Her tarafı eşit açılacak yufkamızın ve asla yırtılma olmayacak. Yufkamızı açarken yırtılma nasıl oluyor? Sürekli aynı bu taraftan açıp tekrar geri yufkayı kapatırsak, tekrardan geri açıp kapatırsak bu taraf çok açılıyor. Buralar kalın kalıyor. İncelen taraftan yufkamız yırtılma yapıyor. Elimizin ağırlığını da kesinlikle vermeyin. Sadece elinizi yufkamızın üzerinde gezdirmemiz yeterli gelir. Hemen bir büyük oklavamı aldım. Yufkanız küçükken küçük oklava kullanın. Yufkamız büyüdüğünde de oklavanızı büyütün. Nasıl açıldığını görüyorsunuz. Asla bizi yormuyor. İnanın terapi gibi. Yufka açmak çok güzel. Bir iki defa deneyin. Sonuç gerçekten güzel oluyor. Deneyin, sonucu da bana yazarsanız beni çok sevindirirsiniz. En çok nerelerden izlediğinizi inanın çok merak ediyorum. Buradan Sakarya'dan beni izleyen, beni takip eden herkese selam gönderiyorum. O kadar güzel oldu ki yufkamız pürüzsüz ve her tarafı eşit oldu. Bu kadar yeterli. Açsam hala incecik açılacak. Şöyle fırçamızı aldıktan sonra tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı şöyle bir karıştıralım. Hemen yufkamıza sürelim.
Şöyle kapatalım. Bu şekilde daha çabuk her yerine yağlanıyor. Tek tek uğraşmaya hiç gerek yok fırçayla. Elimden geldiğince sizlere pratik tariflerimi vermeye çalışıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu böreğin güzel olmama şansı var mı? Hemen şöyle kenarı ortaya doğru büktüm. Şöyle bir havasını alalım. Bu tarafı da ortada buluşturduktan sonra tekrardan bu katını yağlayacağım. Her yerine yağın gelmesini sağlayın kesinlikle. Bu şekilde kare bir yufka elde ettim. Hemen diğer yufkalarımı da aynı şekilde açacağım. Son yufkamı da açtım. Öyle güzel açılıyor ki hamurumuz. Şöyle bir bakın, inanın açsam hala açılacak. Hemen en son yufkamızı da yağlayalım, katlayalım. Katlarını sayamayacaksınız. O kadar güzel çıtır bir börek olacak. Hemen şöyle her yerine yağımızın gelmesini sağlayalım. Her yerine yağın gelmesini sağlayalım ki tel tel ayrılsın böreğimiz. Kat aralıkları belirgin olsun. Şöyle ortada buluşturalım. Bu katını tekrar yağlayacağız. Şöyle her yerine şöyle tereyağının gelmesini sağlayalım. Sıvı yağ karışımımızın. Hemen şimdi şöyle yufkamızı aldım. Şöyle kalan yağımızdan çok hafif yufkamıza sürüyorum. Şöyle 6 adet yufkamız oldu. Hemen hazırlamış olduğumuz patatesli iç harcımızdan Ekledim. Şöyle tam yufkamızın ortasından kesme aparatıyla kesiyoruz. Bu şekilde bile katları sayılamayacak şekilde bak. Tel tel ayrılan muhteşem bir börek. Hemen aynı şekilde şöyle saralım. Şöyle kenara kaldıralım. Tekrardan çok hafif yağlamamız yeterli gelir. İç harcımızı mayasız güzel bir börek. Dilerseniz bir gün öncesinden yapın. Buzdolabına serin bir yere kaldırın. Ertesi gün pişirin. Sıcak sıcak ikram edin. Dilerseniz kahvaltıya, dilerseniz gününüze harika bir lezzet. Hemen tepsimize yerleştirelim. Son yufkamızı da hemen şeklini verelim. Bu aşamada çok fazla sıkı sarmayın. Şöyle gelişi güzel sarmamız yeterli gelir. Çekiştirerek sarmayalım ki içerisinde pişerken içi hava alarak pişsin. Şöyle bir tepsilik börek ölçüsü. Ölçülerimi videomun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hemen şöyle böreğimizin üzeri için bir tane yumurta sarısı, beyazını kullanmadım. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı süt kullandım. Böreğimizin üzerine sürüyoruz. Fırınımı 180 dereceye açtım. Alt üst ayarda. Ağır ağır içine ala ala böreğimiz 180 derecede pişsin. Sosumuzu her yerine gelecek şekilde sürelim. Üzeri gerçekten çok güzel parlak oluyor bu şekilde. Yumurta sevmeyen takipçilerim olursa üzerine sütle sıvı yağ sürebilirsiniz. Ben çok yakıştırıyorum yumurtayı böreğin üzerine. Çok parlak oluyor. Hemen sosunu sürdükten sonra önceden ısıttığım 180 derece fırına alt üst ayarda, fanlı ayarda böreğimizi pişmeye gönderiyorum. Şöyle bir susalım. Böreğimiz konuşsun.
Çıtırtıyı duyuyorsunuz değerli bacılarım. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle güzel tariflerimi paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle hepsi birbirinden güzel. Bakın. Altı, üstü, şöyle kat aralıklarına bir bakın. Asla hamurlaşma yok. İnanın halen böreğimiz o kadar sıcak ki bakın. Normalde soğuyunca kat aralıkları belirgin olur. Hamurlaşma olmaz. Şöyle şuradan bir bakın. İçerisi yumuşacık. Pul pul dökülen muhteşem bir börek. Kesinlikle tüm püf noktalarıyla sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da sizleri ziyarete bekliyorum. Destek için deneyecek takipçilerim şimdiden sizlere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.